2025 Şampiyonlar Ligi finalinde Inter ile PSG karşılaşıyor. Peki, bu kupanın gerçek değeri ne? Şampiyonlar Ligi kupası yaklaşık 7,5 kilo ağırlığında ve gümüşten üretilmiş. Maddi değeri yaklaşık 10.000 euro civarında. Ancak kupanın gerçek değeri sembolik anlamında yatıyor. Kupayı kazanan takım UEFA'dan 21,9 milyon euro para ödülü alıyor. Bu ödül kulübün finansal gücünü önemli ölçüde artırıyor. İlginç bir detay olarak final maçında kaldırılan kupa orijinal değil, kopya. Asıl kupa UEFA'nın kasasında güvenle saklanıyor. Oyuncular kupaya parmak izi bırakmamak için genellikle eldiven kullanıyorlar. Bu da kupaya verilen önemi gösteriyor. Kupa sadece bir metal parçası değil, Avrupa futbolunun en prestijli sembollerinden biridir. Inter ve PSV'nin mücadelesi bu sembol için olacak. Sonuç ne olursa olsun Şampiyonlar Ligi kupasının değeri tartışılmaz.